Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hamza Akbulut. Bugün
Ben Kürşat. Ben de söyleyeyim lan.
sen de söyle tabii Kürşat, yani artık yanımdasın. Seninle birlikte çekeceğiz bundan sonra. Kürşat'la birlikteyiz videolarda. Tanıyorsunuz. Outlast 2 oynamıştık.
Videolarda
O zaman şimdi konuşmayı sen yapar mısın? Biz nereye gidiyoruz?
ne bileyim ben nereye gidiyorum. Ortalık çıkardım. Ya dersten kalacağım mı belli değil. Ortalık karışık.
Evet arkadaşlar, Kürşat'ın büyük bir problemi var.
Geri dön.
Devamsızlık konusunda bir derste sıkıntılı. Yani o yüzden bugünkü gezi bile onun için zehir oldu diyebiliriz. Şu an biz nereye gidiyoruz? Ankara'da Fatih Projesi kapsamında düzenlenmiş, yapılmış bir etkinlik var. Sağ olsun başkanım yine el atmış olaya. Biz de buraya katılmak için yola koyulduk. Ama bayağı bir erken koyulduk. Şu an saat 6.30. Kahvaltı edecek bir yer bile bulamadık. Aç aç gidiyoruz. Konuda düşünceleri neler Kürşat?
Aç.
Açız. Bayağı açız.
Yani sen sevinçlisin ama ben o kadar değil.
Çünkü bilimsel araştırma ve yöntemleri buradan onu da dile getirelim.
Ne olacağı belli değil.
Buradan ne olacağı belli değil.
Tamam.
İnşallah.
Ama etkinlik güzel olur diye.
Evet, etkinliğin de şöyle ufak bir detayını başından verelim. Etkinlikte gideceğiz, böyle bir iki saat falan katılırız büyük bir ihtimalle. 2-3 gibi ayrılacağız. Bu 2-3 gibi ayrılmadan sonra 2-3 gibi ayrılacağız. Bundan sonra Anıtkabir'e gideceğiz. Kürşat'ı asıl heyecanlandıran bölüm burası.
Tabii.
Anıtkabir. Gezi olmasa gelmezdik biz.
Ama tabii olmazsa olmaz. Aynen.
Gezi önemli. Şimdi otobüsün olacağı mekana gidiyoruz. Devam edecek. Takipte kalın. Bu bölüm çok iyi olacak. Çok soğuk. Donuyoruz. Saat 55.
Kedi çek, kedi kedi.
Hani? Nerede? Kedidir kedi. Kediye yakalandın dostum. İşte hayvansever bir yapımızda mevcut. Da o kabın içi boş.
Saat 9:53. Otobüsün gelmesi gerekiyordu. Nereye? Gidelim mi? Ama buraya gelebilir otobüs. <clears throat> Oho, millet burada toplanmış, kahvaltı etmiş. Biz donuyoruz ya dışarıda.
Mal gibi bekliyorsun.
İnsan bir der yani buraya gel.
Dağılıyor herkes.
<laughs> Şöyle tutayım mı? <laughs> Böyle koştum şöyle video çekiyorum diye. Ailem bilmiyor mu Fatma? <laughs>
Korktu görüyorlar.
Yo, daha akşam söyledim. Biliyor, söylememiş. O mavi ışık niye yanıp sönüyor? Üstü anladım da mavi niye?
Koymuşlar yansın diye herhalde, ne bileyim.
Şu an çekiyor da olabilir.
Şu önden bakıyorsan hani bundan da anlayacaksın çektiğini. Şimdi üstteki... Ha?
Yemek yiyecek misin?
Aha, yandık.
<laughs> Açık şu an.
Açık mı? Allah.
Yemek yiyecek misin?
Ne yapıyorsun?
Çekeyim oradan bir yerim ben sana, olur mu?
Nasıl geçiyor yolculuk?
Yoruldum arabanın içinde.
Yok mu öyle?
Uyuyordunuz siz bayağı bildiğin.
Yok oğlum. Yok yok.
Yok Allah değil bizim araba. Ben oraya geldim.
Gel.
Geleceğim.
Gel vallahi araya falan otururuz seni.
Samet gel.
Samet.
Efendim.
Röportaj yapalım gel sen şuraya.
Gel kardeşim. Kardeşim beraber yapalım.
Şu an bana geldi güneş. Nasıl geçiyor yolculuk? Sizin otobüste alemler.
VIP otobüsümüzde keyifli yolculuk yaptık.
Siz bizi geçiyorsunuz, biz sizi geçiyoruz.
Aynen, siz de oyun oynuyorsunuz.
Tabii tabii. Geçiyorsunuz önümüze, frene basıp duruyorsunuz ya.
Vitesi 5'e bile atmadık. 3'le gidiyoruz. <laughs>
Bizim şoför gaza bile basmıyor oğlum. Kendi gidiyor.
Selam.
Nasılsın?
İyi, sağ olun.
Selam.
Utandım bir an.
Kameracı açılınca böyle bir şey oldu. Selam.
Rabia numarayı değiştirmiş ya.
O zaman ben arayayım.
Ver.
Geçenki Kocaeli'ndeki videoyu çok beğendim ya.
Allah bu da öyle bir şey olacak inşallah da işte.
Ne?
Ha, ooo süper oldu o.
Sen ne söylerim.
Rabia merhaba Uğur ben.
Bence ilk son oldu galiba.
Bir daha gezi yok.
Bir daha gezi.
Ben montajda ayarlarım.
O kadar diyorum.
Yürüyebiliriz.
Fatih Projesi Eğitimde Teknoloji Zirvesi'ne katılacağız. Arkadaşlarla birlikte. Bayağı bir kalabalık var arkamda.
Böyle başkanı bir
Kalabalık.
Onlarla birlikte bu...
daha böte göremeyecek. <laughs> Böyle başkanı bir daha böte göremez.
Eyvallah kardeşim. Bakmayın hocam.
Yemin gidiyorum.
Gezimiz oldu. Kurultaya katıldıktan sonra, zirveye katıldıktan sonra Anıtkabir'e geçeceğiz. Atayı ziyaret edeceğiz.
Evet.
Sonrasında da bir yemek yiyeceğiz. Güzel bir yemek yiyeceğiz. Ayarladık. Burak sağ olsun ayarladı kardeşim benim. Burak'ı da çek. <laughs> O sıra ben de düştüm.
Burak. Burak yok.
Burak el salla.
Ardından güzel bir serbest zaman olacak işte orada. Çarşılar, bahçeler, kahveler falan filan. Sonrasında da inşallah 9-8 gibi döneceğiz.
8'de dönüş var yani.
8'de döneceğiz.
Çok erken değil.
Bu kadar ya. Sabah 7 akşam. Güzel bir saat.
Makul. Kocaeli'nden 7'de falan döndüm. 7'de çıktım.
Aynen, gayet güzel olmuş.
Öncelikle teşekkür ediyoruz Öte Kurultayı'na başkan seçildin ve etkinliklerinin devamını diliyoruz. Yeni etkinlikler de olacak mı acaba? Onların da buradan duyurusunu yapalım da.
Tabii olacak. Yani Aralık ayında 9 Aralık'ta yine mezunlarımızla buluşacağız. Konferans salonunda. Ardından 15 Aralık'ta bir çalıştayımız olacak. Bu da bölümle alakalı kodlama eğitimi, robotik eğitimi nasıl verilir? Arkadaşlar merhaba. Başkanınız konuşuyor. Mola yerine yaklaşmış bulunmaktayız. 10 dakikalık bir molamız olacak. Kumanya dağıtacağız. İsteyenler alsın.
Lütfen vakti geçirmeyelim.
Lütfen vaktinde toplanıp vaktinde yola çıkalım. Çünkü programa yetişmemiz lazım. Kesinlikle.
Burak peşimden geliyor. Hiç. Dur başladım.
Hamza bize ihanet etti. Bu yolculuğumuzda bizi yalnız bıraktı.
İhaneti ben etmedim.
Sen ettin.
Ben etmedim.
Ya seni çağırdım özel aracımıza.
Bize yer tutmadı kendisi.
Uğur beni bırakmadı. Bahar da bırakmadı. Burada dur dedi.
Ya.
Oraya ne yapacaksın dedi. Küçük otobüsten sen orada yapamazsın dedi.
Otobüs değil o, farkındaysan VIP araç.
Ama öyle küçük VIP mi olur? VIP dediğin şöyle kocaman bir şey olur.
Hayır. İşte ne güzel VIP. Bize özel.
Rahatsız değil mi o otobüs? Doğruyu söylüyorum.
Ha?
Rahatsız değil mi?
Ya çok rahat.
Birazcık soğuk. O da insan eksikliğinden kaynaklı.
İşte bizimki de yanıyor böyle. Nasıl yanıyor? <laughs>
İşte bizim insan eksik olduğu için soğuk.
Hamza beni bir şöyle çek.
Boydan al.
Hemen. Hamza beni de bir şöyle çek.
Boydan al. <laughs> Arkada petrol ofisi var. Böyle şöyle çekinelim de.
Şimdi şey diyeceğim. Kanal 26.
<laughs>
Eskişehir'in dünyaya açılan penceresi. Allah Allah.
Buralar reklam kokuyor.
Sevgili konuklar geze geze Ankara'da.
Ver ver.
<laughs>
Geze.
Gezelim gezelim görelim Ankara yolunda. Aynen.
Şu anki bulunduğumuz tesislerin ismini de söyle.
Nasrettin Hoca, gerisini okuyamıyorum.
Tesisleri. <laughs>
Nasrettin Hoca tesisleri. Ne kadar yolumuz kaldı?
Bir bu kadar daha var.
Bir bu kadar, ne kadar geldik derler.
<laughs> Bir bu
Al işte.
Hemen saat.
kadar daha geleceğiz.
Bir bu kadar daha.
<laughs>
<laughs> Öyle devam ediyoruz. Size Ankara'dan da yayın yapacağız inşallah. Kanal 26'dan ayrı.
Bizi takipte kalın diyor.
Sen bayağı izledin. <laughs> Her gün Kanal 26 izliyoruz.
İşe alındı. <laughs>
Teşekkür ediyorum. Maaşım.
Fotoğrafçıyı Bahar yaptım.
Evet. Fotoğraf ister misin? Tamam. Nerede kamera? Kameramı getirmedin.
Aa, otobüste duruyor valla.
Sunucu da ben olayım bari.
Sen?
Ben ayak işleri falan işte.
Bir önceki
<laughs> Ayak işleri.
Kürşat'ın işini devralıyor.
gezimizde bu kez senin hakkında bir şeyler söylemişti.
Hamza niye bunları açıyorsun?
Evet. Bunları mümkün olmadığı zamanlarda
Şimdi de <laughs>
Hamza niye bunları açıyorsun?
açıklayacağım. Evet.
o videoyu izledim de geldim bilerek. <laughs>
Evet. Bunlar hep gösteriş, aldırmayın bunlara. <laughs>
Bizde dedikodu yok programlarımızda kesinlikle.
Olmuyor vallahi, vallahi olmuyor ya. <laughs>
Hamza otobüste söylediklerini söyleme istersen şimdi.
Sana malzeme çıkmıyor.
Yeah.
Hele Dilara hakkında neler neler.
Ya bunu ben montajlayacağım. <laughs>
Önce biz alabilir miyiz o görüntüleri?
Önce montajlı halini mi?
Evet. Senden önce. Hayır.
Montajsız hallerini.
Evet.
Yaptırmıştık, kayıt tamamlandı demişler, neden yok?
Olmamış. Şu an şok içerisindeyim. <laughs>
Olamaz, olamaz.
Hamza'nın bundan yok.
Bu da <laughs> ben bundan var.
Daha havalı.
<laughs> Yani şimdi geldik işte kayıtlar, kullanıcılar böyle belgelerini alıyorlar. Şöyle bir
Arkadaşlar böyle oluyor.
Osman Gazi Üniversitesi Türk Telekom Allah.
Bayağı kaliteli ama.
Fatih, EBA. Kaliteli ha. Kocaeli'ndeki bu kadar kaliteli değildi.
Türk Telekom'da reklamı yapmış.
Senin de mi yok? Yok değil mi? A'ları almamışlar bence. Sizin de mi yok?
Sizin de mi yok? Bizden kimsenin çıkmadı herhalde. Siz aldınız mı? Ha, iyi mi abi? Ben sormadım.
Ha iyi bari. <laughs> Normalde böyle.
O siz herhalde özel.
<laughs> Normali böyle.
Niye sadece üçünüz? Bizim farkımız.
E-postada onay falan mı vardı da biz mi görmedik?
Hadi arkadaşlar.
Nereye gidiyoruz?
-1C.
-1C. -1C'ye gidiyoruz. Bizim ekip. İnşallah.
Yeni mesleklerini icat edebilecekleri, kendilerini re-educate edebilecekleri, tekrar tekrar eğitebilecekleri becerilerle ve farkındalıkla eğitmek zorundayız. Ben bunu şöyle özetliyorum açıkçası. Bizler çocuklarımızı F, G, H, I, J, K, L, M, N, Z şıkkı olmayan şıkları arar hale getirmek zorundayız. Çünkü A, B, C, D, E şıklarının önüne konulabildiği, önlerine konulabildiği türden
Teşekkürler.
Evet. Sayın Hamza Akbulut.
Başladı yine.
<laughs> Başla, sorulara başla. Şu an neredeyiz? Koru Hastanesi'nin önündeyiz. Şu an oradayız. Green Park'ta değiliz. Dilara'nın evi. Annesi çay döküyor şu an. <laughs>
Ya evet ya, hadi bize gidelim, çay içelim ya. Bize.
Ben varım, ben varım, ben varım. Ben giderim, çay içerim. Çay önemlidir, çay iyidir, çaydır, güzeldir.
Başkan Bey.
Buyur Buket.
<laughs>
Aduç. Açık mı şu anda?
Açık.
Ne yapıyor?
<laughs>
Hamza kardeşim.
Evet, Sayın Başkanım.
Bu video işleriyle ne zaman başladın uğraşmaya?
Zor oldu. <laughs>
Sene 1900. Ne olur?
Böyle hep ağır sorular sorarım da.
Geçen yine Beto Kurultayı'na gidiyoruz. <laughs>
Yine başkanın vesile oldu yani.
Yine başkan <laughs> vesilesiyle.
Almıyor mu? Bence o aldırmamaya çalışıyor.
<laughs> Alıyor alıyor. Şu an seni bile alıyor.
Yavaş gel.
Gösteririm istersen.
Oğlum bu şey değil mi? Balık gözü değil mi bu?
Balık gözü.
Balık gözü. Böyle alır bu.
Seni bile alabiliyordur belki. Seni şu an küçücük gösterebiliyordur.
Bu var ya. Şimdi bak Nabi Avcı'yı bile alıyor oradan bak. Değişti ama eski, şimdi oradan izliyor.
O yukarıdan bakıyor.
Evet, Dilara Başan çıldırdı.
Başan. <laughs>
Dilara Başan. Başarılar dilerim.
Kızın soyadını bir doğru düzgün söyle.
Dilara Başansın sen. Evet Hamza söyle artık, ciddileş biraz yeter.
Tamam söyledim işte piknikte.
Kadın. Pardon o zaman <laughs> ben bir ciddileş. Kardeşim şimdi piknikten sonra kaç tane video çektin?
2. <laughs>
2 tane mi çektin?
Hamza yalan söyleme.
Vlog musu? Vlog mu şey mi?
Biz de seni güvenip otobüse videocu diye aldık.
Özel çektiğim şeyleri.
Neden seyirci gitmiş?
Sen CV'ni kime teslim ettin yavrum? Kulübün hangi yetkilisine verdin?
Tane oldu. Yazın yaptığım işte diğer videolar vardı da onları şeye girmedi ama. YouTube'da yok. Düğün videoları genellikle.
Anladım, anladım. Yani artık düğünümüzde de seni çağırabilir miyiz yani?
Tabii ki her zaman ekipmanım ve yandaşlarımla birlikte geliriz. Kamerayı şuraya korum, oynarım da.
Oğlum, <laughs> eyleme mi geliyor?
<laughs>
Sen kesin düğün çekiminde öyle yapmışsındır.
Tabii tabii yaptım, yapmadım değil.
Koymuşsundur aman boş ver.
<laughs> Yapmadım değil, yaptım.
Ama onlar ortam falan.
Sana bir soru daha soracağım.
Ortam hazırlıyorlar, katalog çıkartıyorlar.
Sen vergini ödüyor musun yavrum?
Ödüyorum. Babam üzerinde. <laughs>
Fotoğraf tanesi 66 kuruş kazanıyorsun.
Evet.
Giderin yok.
6 kuruşuna <laughs> nasıl yok giderin?
Vergi levhan yok.
O makinenin her bastığında bir gider oluyor.
Ne gidiyor ondan?
Ömrü. <laughs> Nasıl girdim ama?
Ay Allah seni ne yapmasın.
Burada elemanları yediriyor, içiriyor.
Elemanları da bunlar.
Kürşat'ı unutma. Boş eleman.
Kürşat'ı alıyordur o. <laughs> Oğlum o oraya kadar alıyor, sen onu bilmiyorsun. Belki beni bile alıyordur lan bu.
Geze geze Ankara'ya <laughs> hoş geldiniz. Evet, yanımızda Damla Karan'a rastlıyoruz.
Buyurun efendim.
Damla Karan, Kanal 26'ya neler söylemek istersiniz?
Efendim bu geziden hiç memnun kalmadım. Girdiğimiz konferansta bir 15 dakika kadar bulunduk.
Promosyon oluyor.
<laughs> Evet ve memnun değiliz. Şu anda ne yapacağımızdan bir
Sen gel.
Sen gel.
Seni sevmedim.
Beğenmedim ne be? Geze geze Ankara, bunu beğendim diyeceksin. Mesela sandviçte aldığın yöresel tat.
Kamera arkası.
Sana programın adını söyleyebilir miyim?
Birini almış et dönerini.
Söyle.
Yılanlar konuşuyor.
Yılanlar tıslıyor da var. Yılan ben miyim?
Şuradan bir yılan girecek şu an.
Evet, Geze Geze Ankara çok dibime. <laughs> Ankara'da bir sonraki program. Bizden hemen sonra ne var? Geze Geze Anıtkabir var. Yayından ayrılmayız. Kapattım Hamza.
Nasıl güzel oldu? Bu çalışıyor mu?
O çalışmaz.
Bu daha şekilli şukulluymuş ha. İnternet değil mi, internet gibi?
Ben tutayım elinizdekini, deneyin siz. Bir elinize şu ucu tutun lütfen. Metal kısma dokunmanız lazım. Diğer elinize sulara dokunun.
Suyu dökeceğim bunu da.
Siz arkadaşa dokunup o şekilde dokunabilirsiniz. Yani her halükarda şu toprak bağlantısıyla temas etmeniz lazım. Hiçbir şey olmayacak.
Kendine.
Dokun, dokun.
<laughs>
Yok artık.
Sen orayı çal.
Hadi hep beraber koro mu yapalım? Bu M2'ydi galiba değil mi?
Varsa biraz nota bilginiz, hakikaten normal çalabilirsiniz yani. Yani piyano gibi çalanlar.
Valla biz de onu
Hocam
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Siz okuyor musunuz, çalışıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nerede okuyorsunuz?
Osman.
Osman Gazi Üniversitesi'nde.
Hangi bölüm?
Bilgisayar öğretmenliği 4.
Öyle mi? Çok güzel.
İlgimiz var bunlara. Yaptık biz de birkaç tane çizgi izleyen falan da. İşte bu kadar profesyonel ekipmanları bulamıyoruz.
Evet.
Evet.
Bizimkiler Çin malı oluyor genellikle.
Ama o da olur. Yani esas mantığını kavramak yeterli. Bir de yani artık öğretmen olacaksınız bir sene sonra. Bu şekilde yani Scratch veya işte benzer programlama dillerine hakim olsanız aslında sizin açınızdan çok çok daha faydalı olur.
Evet.
Kullanıyor musunuz mesela Scratch'i, biliyor musunuz?
Scratch'i ben bilmiyorum yani.
Biliyorsunuz.
Bir arkadaşımız vardı ne?
Ha, o biliyor.
Daha...
Ama siz de bilin canım yani. Yarın hakikaten çocuklar, şimdi biz mesela her hafta sonu çocuklarla eğitim yapıyoruz. Şimdi artık Scratch bilmeyen çocuk yok denecek kadar az. Dolayısıyla sizin öğrenip onlara daha fazlasını vermeniz lazım.
Tabii.
Şu anki müfredatta zaten stajyerlik yapıyoruz aynı zamanda biz.
Hı hı.
Şu anki müfredatın ikinci döneminde 6. sınıflara Scratch olarak ders olarak gösterilecek mesela.
Var. Hı hı. İşte orada mesela öğretmenin bilgisi varsa onu yapabiliyor. Yoksa zaten gösteremiyor.
Evet.
İşte ona cevap verebilmeniz için sizin de öğrenmeniz lazım.
Bizim de öğrenmemiz lazım.
Çok zor değil. Ve öğrenirsiniz. Yani onu mesela Scratch'e yazabiliyorsunuz. Şu uygulamayı Scratch'e yapabilirsiniz. Burada gördüğünüz her şeyi bu tarz dillerle yapabiliyorsunuz.
Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Rica ederim. Güle güle arkadaşlar.
Eski çocuklara yeni bir tane tasarım yap. Kendi yeni bir hız treni parkur tasarımı yap. Onun haricinde 7. sınıfta biz buna şey diyoruz. Enerjinin dönüşümleri var. Potansiyel enerjiden kinetik enerjiye dönüşüm, onu gösteriyoruz. Onu geçtim. Şuradaki olay hocam çok farklı bir olaydır. Japonya'daki sismik izolatör raylı sistemler var. Hani bu deprem olduğunda binalar gidip geliyor ya Japonya'da.
Evet evet. Şeye göre hareket uyguluyor.
Hemen birebir aynısı. İstediğiniz yöne çekin gider.
Ha, çok mantıklı.
Yıkılmaz. O değil, 360 derece döner.
Hamza. Senin ismin ne?
İletişim kopukluğu oldu. Baştan konuşalım. Hadi Daş.
Bulduk. Hamza.
Siz nasılsınız?
İyiyim. Siz? Sonra.
Ha. 7 olması lazım. 7 olması lazım.
Sizinle tanıştığıma çok memnun oldum. <laughs>
Ben de tanıştığım için çok memnun oldum.
Hadi Daş artık rahat bırakalım. Hadi gel Gel bakalım.
Tebrikler. <laughs>
Teşekkürler.
Eğitim teknoloji zirveleri bitti. Zirvesi bitti. Şu an <laughs> neredeyiz? Niye? O da muzdarip. Bilgilerden bilgiler.
Bir sürü var.
Al. Al. Al Anıtkabir. <laughs> Alın Anıtkabir. Anıtkabir, Anıtkabir diyordunuz. Alın Anıtkabir. Zaten içeride yasak. Al sıraya bak.
Nasıl yasak?
Sıraya bak sıraya. Sıraya bak. Şu sıra.
Sıra mı?
Oraya girmek için sıra. Uzun bir aradan sonra merhabalar. Şimdi işte Anıtkabir'e gittik. Anıtkabir'de tabii video çekmeye izin vermedikleri için kareleri size gösteremedim. Şu an yemek yemeye gidiyoruz. Yemeğimizi yedikten sonra Bahçeli Evler 7. Cadde'ye gideceğiz. Burada biraz soluduktan sonra 7'de.
Hamza Bey. Arkadaşım.
Çekim mi çek?
Zat-ı muhterem.
Sen söyle, çekim mi?
Tabii ki de.
Çekim mi?
Tabii ki de. Başkan.
Hayır.
Başkan.
Yok.
Başkan.
Yok.
Bana başkan biraz da böyle gel.
Benimmiş gibi çek.
Delirmiş bunlar ya. Bu çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Hamza ya öyle görünmek istemem.
Tamam kestik orayı, hadi devam edelim video. <laughs>
Bak ben geri kaldık biraz.
Yetişmemiz lazım.
Geriden gitmek güzeldir.
Tempo yürüyelim. Ne yapıyor?
Geri bana ittir.
Ha.
Al işte.
Aklıma çıktı lan.
Var ya aklın çıktı harbiden.
Biraz önce gelmişken
Böyle şeyler yapma.
Evet.
Size çay manzaralı çekim yapıyorum.
Normal öyle.
Çay manzaralı şeyler.
Bir 360 döndüreyim şöyle bir. Şöyle bir 360 döndüreyim. Ben kendime es geçeyim şuradan.
Dumanlar.
Hangi çeklerini?
Şu an çekiyor ya.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Şu an dönüş yoluna başladık. Mola verdik. Yolun yarısı bitmiş durumda. Hava şartları gayet iyi. Çay da güzel. Şu an neredeyiz hemen onu da söyleyeyim size. Nasrettin Hoca tesislerindeyiz. Molamızı verdik. Güzel bir etkinlik oldu diye düşünüyoruz. İçeriklere pek katılamasak da gezilerle birlikte güzel etkinlikler oldu. Bu etkinlikler de yine devam edecek tabii ki de. Yine başkanımız sağ olsun büyük bir iş çıkardı diyebiliriz. Durum böyle. 20 dakika falan mola verdik. Molamız bittikten sonra yaklaşık 1-1,5 saatlik yolumuz kaldı. Ondan sonra sağ salim Eskişehir'e varmış olacağız. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.